Ben 47 seneden beri bu işi yapıyorum.
Bugün bir iş yapmadık ki Tekirdağ'a bir şey vermedi. Daha düne kadar Tekirdağ çamur içindeydi.
2 gün önce seçim vardı. Ülkede beka vardı, seçim vardı, şu vardı, bu vardı.
Güzel pazar yeri istiyoruz kapalı. Rahat edelim.
Evet sevgili seyirciler, halkın sesi olarak bu haftada Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinin Avşar köyündeyiz. Evet sevgili seyirciler, halkın sesi olarak bu haftada Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinin Avşar köyündeyiz.
Maalesef.
Bundan devam edeceğiz Çanakçı köyüne, ondan sonra Yeniköy'e devam ederek görüşlerini alacağız vatandaşların. Sevgili muhtarım merhabalar. Siz daha önce bu bölgede muhtardınız, doğru mu?
Doğrudur, 2004'te.
2004'te.
2009, 5 sene.
Bir dönem yaptınız.
Bir dönem.
Peki muhtarım, burayla ilgili biraz konuşalım. Bu köyün derdi, sorunları nelerdir?
Vallahi şu an sorun kalmadı. O zaman su yoktu. Ben suları yaptırtırdık.
Hı hı.
Evlerde su yoktu. Çeşmeden normal alıyorduk.
Hı hı.
Sonra ben yaptırdım evlere suyumuzu falan getirdik, şey ettik.
Anladım.
Şu an
Buranın Macar köyü olduğu söyleniyor.
ya öyle diyorlar. Macarlar geldi bana.
Hı.
2 sene geldiler.
Ne yaptılar geldiler burada?
Ne yaptılar işte o aşağı oraya indiler oraya. Orada marş falan İstiklal Marşı'nı okudular kendi dillerinde. Bir tane de Türkçe konuşan vardı yani şey yaptı, tercümanları.
Hı. Tercüman vardı. Evet.
Bunlardan ama Türkçe biliyordu o. 2 sene geldi onlar. Kumman'da o şeyde kaldılar orada. Öğretmenler evinde nerede bir hafta falan.
Hı hı.
Bir tane direk diktiler hatta köy içinde.
Evet gördüm. Totem ağacı gibi.
He, gördün mü?
Hı hı, evet.
Bunlar dikti.
Peki
Orada gelip İstiklal Marşı okuyorlar. Bir zararları o.
burada bir de acı su varmış galiba.
Acı su işte.
Evet, onun nedir hakkında biraz bilgi verir misiniz bize?
Biz ona tuzlu su diyoruz ama normalde acı su o.
Hı. Şifalıymış galiba.
Ağustos'un 15'inde 13.
Hı.
Ağustos 15. Pardon dur bakayım. Tabii öyle olması lazım. Eylül'ün 15'ine kadar.
Bir ay mı akıyor su?
Su devamlı akıyor be.
Ha, ama niye
Akıyor da bunun şey faydası o zaman.
o zaman diyorsunuz?
Böbreklerde taş maş döküyormuş.
Peki bunu değerlendirmiyorlar mı? Bu turizme katılabilir, bu piyasa sürülebilir, insanların şifa için kullanabilir.
Wow.
Niye yapmıyorlar peki bunu?
Ne bileyim öyle kaldı işte. Çeşme yapacaktık hatta öyle dediğiniz gibi şeyler olacaktı da.
Hı.
Kış da gelince bir daha kaldı bizde. Ben de şey etmedik.
Şu anki muhtar görüyor mu peki bu konuyla ilgili?
Yok bir daha öyle kaldı yani.
Öyle kaldı.
Kuyuydu, ben o şey ettik. Kuyu güzel temizledik, doldurduk. Borudan aşağı verdik bunu bir 50 metre.
Buranın nüfusu ne kadar?
Vallahi 17-18 hane var şimdi, dışarıdan gelme çok oldu.
18 tane. Evet, dışarı derken nereden geliyorlar?
Geliyor böyle yer yerden geliyor, yer alıyor, ev yapıyor.
Mesela yabancı gelen var mı?
Karadeniz'den var.
Suriyeli, Suriyeli.
Ya onlardan yok.
Yok. Anladım, anladım.
Karadenizli var.
Şimdi meslekle ne yapıyoruz?
Malatyalı var.
Şimdi meslekle ne yapıyoruz?
Ben mi?
Ha.
Ne yapacağım, koyunlarıma gidiyorum.
Bir nevi çobanlık yapıyorsunuz değil mi?
Yok be, kendimin de.
Ha, kendi koyunlarınız. Kaç tane koyunuz var?
Var 110 tane olması lazım.
Peki bu zamlarla ilgili et fiyatları aldı, uçtu gitti.
Kurbancılık yapıyoruz.
Ha, ona geleceğim. Nasıl fiyatlar?
Vallahi şu an kurban belli değil. Fakat kuzu şeye 47, 48, 50, 51'e kadar kasaplar alıyor yani paskül.
Kilosunu.
Tabii canım. 50 kilo geldiği zaman ne var? 2,5 milyar.
Evet.
50'den. Ben verdim.
İşimiz zor diyorsun herhalde.
He?
İşimiz zor diyorsun.
Ya zor tabii yiyeyim baksana nete geçen gün aldım 6 milyar bir ton yem 6300 lira. Nasıl olacak bilmem ne.
Ne olacak böyle?
Karışık sakat değil, ben de bilmiyorum. Ne olacak hiç.
Peki muhtarım, kendine çok...
Tamam kuzu para yapıyor mu? Yem baksana bir çuval kaç para geliyor?
Aynen öyle diyorsun.
6300 lira. 20 çuval işte abi.
Peki sevgili muhtarım.
Efendim merhabalar. Sizi tanıyabiliyor muyuz?
Merhabalar. Tabii ki. Ben Çanakçı Köyü'nden Mehmet Altıntaş.
Kaç yıldan buradasınız?
60 yıldan beri buradayım yani.
Şimdi burası daha önceden Macarlardan ve Yunanlardan kalan bir yer, köy.
Macarlardan değil de Yunanlardan kalma.
Yunanlardan. Mesela şu bina sizin binanız değil mi?
Evet.
Eskiden bu Yunan binası mıydı?
Tabii. Altı taş duvar.
Hmm.
80 santim.
Hmm.
Yukarısını da biz kendimiz yaptık.
Anladım.
Döşemeye kadar.
Çok güzel yapmış.
Döşemeden yukarısını biz yaptık ama Yunanlardan kalma bir bina.
Çok güzel yapmışsınız.
Hemen karşımızda Fikret Akıncı'nın işte görünüyor.
Başka? Evet, şu görmüş olduğunuz bina.
Biraz tadilat yapıldı ama bak taş duvar hala.
Evet.
Taş duvar yani.
Ben bir şey fark ettim. Gelirken yollar bayağı kötü, bozuk. Ama burada asfaltlanmış.
Evet. Burasını cami etrafı olduğu için Cüneyt Başkan biraz daha temiz olsun diye buralara biraz daha güzel bir şeyler yaptı.
Ama az yukarıda da Avşar Köyü var.
Ama
Oraya tabii yapabilirdi de Avşar Köyü'ne de.
işte bu oraya da belki en kısa zamanda olabilir, yapabilirler. Ama köy yoluna gelince köy yollarına büyük şehir bakıyor.
Evet.
O Cüneyt'in işi değil.
Anladım.
Cüneyt Başkan'ın işi değil ama tabii ki
Peki asfalt yüksek mi? Nasıl? Kalın mı? İnce mi?
asfalt çok kalın. Aşağı yukarı 20 santim asfalt var.
Hı hı.
Şuralarda 20 santim asfaltlar yani.
Anladım.
Tabii.
Peki buranın nüfusu ne kadar?
Buranın nüfusu şu anda 100-120.
Yazın daha çok artıyor ama değil mi?
İşte yazın o kadar. Çünkü 17 hane var.
Hı hı.
İnsanlar azalıyor. Gittikçe azalıyor. Köyler bitti.
Geçim ne efendim sizin?
Efendim?
Geçiminiz ne?
Geçimimiz burada çiftçi. İnsanların çoğu çiftçi.
Nasıl? Çiftçinin durumu nasıl?
Hayvancılık da öldü burada.
Hayvancının durumu nasıl?
Hayvancılık hiç yok. Sıfır. 4 kişi süt döküyor şuraya, inek sütü. 2 sürü de koyun var. İki sürü de keçi var.
Hı hı.
Çiftçilik bitti. Hayvancılık yani tamamen bitti. Bütün meraları bizim 49 yıllığına kiraladılar.
Kimler kiraladı?
Badem işi yapıyorlar yani. Badem değil. Vatandaşlar Tekirdağ'dan da var.
Ceviz işi yapan var.
Ceviz işi var. Bir tanesi de Cüneyt Başkan da var yani.
Hah, ona diyeceğim. Cüneyt Başkan daha önce burayı 25 yılda kiralamıştı.
Evet.
Ne oldu o yer?
Duruyor işte o kullan.
Kendisine ait mi orası, başkasına verdiği söyleniyor.
Yo kendine ait.
Hayır, kendisine ait.
Kendine ait.
Anladım.
49 yıllığına kiraladılar onlar onları. Kendine ait ve Cüneyt Başkan da en iyi fidancılardan biridir yani. En güzel fidanları onun.
Hı hı.
Çünkü çok itinayla bakıyor adam.
Cüneyt Başkan'ı eski tanıyorsunuz herhalde.
Benim Cüneyt Başkan hem de yakın akrabam ya.
Öyle mi?
Tabii.
Babası vefat etti biliyorsunuz onu.
Cüneyt Başkan'ın babası çok çok iyi bir insandı.
İntihar etmişler abi. Doğru mu?
Kader diyelim. Yapılacak.
Neydi peki o intihar? Ne intihar?
Şimdi onu hiç bilemeyiz. Neden bilemeyiz? Çünkü o gün İstanbul'dan geldi cenaze. Tabii onun defn raporu var. Biz defn raporunu görmedik. Ancak onun defn raporunu mutlak gördük. Onlar biliyor. Onlar kendi ailesi ama para sorunu falan yok yani. Çünkü adam posta görevlisi. Aynı zamanda da yemek işi yapıyor. Cüneyt Başkan'ın babası gerçekten de çok mükemmel bir insan.
Kendisi de mütevazi bir insan.
Çok, çok. Cüneyt de Başkan da öyle. Onların sülaleleri, sülale olarak da çok çalışkan bir insanlardır yani. Onun babaannesinin bir kardeşi vardı, erkek kardeşi Recep Ersoy. Şu caminin hemen altında oturur. Bugün Tekirdağ içi. Ben 17 sene minibüsçülük yaptım burada. Ona herkes bir şey ısmarlar. Alman demez adam. Her şeyini alıyordu yani. Herkesin kalbini kırmazdı yani. Her şeyi alıyordu. Yapıyordu yani. Yani herkes onu yapmaz. Bana ne der? Çıkar işin içinden ama o adam öyle biri değildi işte.
Peki efendim.
Cüneyt Başkan'ın da çalışma şeyi oradan geliyor yani. Onlar sülale olarak hepsi çok çalışkanlardır yani. Hepsi çalışkandır. El işlerini hepsi yapıyor.
Peki.
Ben 47 seneden beri bu işi yapıyorum.
Bugün bir iş yapmadık ki Tekirdağ'a bir şey vermedi. Daha düne kadar Tekirdağ çamur içindeydi.
2 gün önce seçim vardı. Ülkede beka vardı, seçim vardı, şu vardı, bu vardı. Seçim bitti.
Güzel pazar yeri istiyoruz kapalı.
Ne işe ne oldu?
Rahat edelim.
Başka?